Arkadaşlar, Minecraft'ta bitki ekiyorum. 4. bölüm geliyor. 3. bölümü çektim, şimdi kaydediliyor. O sırada ben 4. bölümü çekiyorum. En son burada böyle dilger asmıştık. En son yağmur yağmıştı. Ekimlerimiz büyümüştü. En sonki halimiz böyle ama topraklarımız kurumuştu yağmur yağmadığı için. Ve biz böyle sular koymuştuk buraya. Şimdi ekimlerimizi kaldığımız yerden ekebiliriz. Şimdi ekelim şöyle ekimlerimizi. İnşallah bu bölümde bir daha yağmur yağar. Yağmur bize lazım abim. O bitkilerimiz büyümüş ben yokken. Hemen şöyle ekelim. Arkadaşlar. Üçüncü bölümü çektim az önce. Şimdi de 4'ü çekiyorum. Yarın da 5 gelecek. Bugün dolu dolu bir gün. Ya sen de bir git be örümcek. Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmiş tarlamda ne yapsan, yiyeceksin mi tarlamı bak git. Sonu fena olur bak. Aha da öldürdüm. Kendisi istedi ama abim. Şimdi ekelim şöyle. En son nedir mart ekeceğimi söylemiştim 3. bölümde. Ama ekememiştim nedense. Çünkü bunlarla uğraşmıştım. Bu bölümde onu da yapacağız arkadaşlar. Şimdi ekelim ekelim. Bu 4. bölüm kısa olabilir. Çünkü yemek yiyeceğim ve oradan da İngilizce kursuna gideceğim arkadaşlar. O yüzden bu 4. bölüm kısa olabilir ama annem yemeği hazırlayana kadar 80. Hemen şöyle. Artık pek de tarla diyemeyiz. Baksanıza arkadaşlar. Bu ne su? Sulu bir yere daha çok benziyor. Ama şu nedir mantarlara baksanıza, kırmızı kırmızı. Çok güzel gözükecek birazdan burası. Arkadaşlar şu an dışarıda yağmur yağıyor. Evinizde kalın uyarımızı yapalım.
Yağmur yağıyor, yağmıyordu 3. bölümü çekerken dışarıda. Ama şu anda yağıyor nedense. Ekelim, ekelim. Allah nedir man ne alaka? Zaten ekilmiyordu ki. Şöyle ekelim. Ekelim. Ekiyorum. Ektik. Evet ektik arkadaşlar. Ekiyorum hatta daha şu an. Hatta bazıları büyüyor bile. Allah. Şuraya da ekelim, büyüyorlar. Büyüyor dursunlar onlar. Ve son bir tane daha ektim ve burası olmuş durumda. Bunlar da büyüdü. Şimdi biz Nethermart'lara gelelim. Nethermart. Burası mı? Nethermart. Hayır. W Art. Koyalım şöyle bloklarımızdan yine aynı şekilde. Koyuyorum. Koyduk. Şimdi buradan da böyle bir kare sekelim. Bu kare küçük olabilir. Bu bölümde sürpriz bir tane daha bir şey ekeceğim. Ama sürpriz olacak. Sürpriz. O yüzden nedir mantların yerini küçük yapıyorum. Evet, şuradan gelelim. Bir şuradan da çekelim. Şeridimizi ne şeridi? Şurayla birleştirmemize az kaldı arkadaşlar. Söküyoruz değil mi? Vallahi. Şöyle gelelim ve Allah. Ne alaka be? Tamam, burası da oldu. Şu ortayı diğer bölümde kaplarız. Ve biz yeni eklenmiş şeye geçelim. Yeni bir tane bitki geldi. Dan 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 dan. Tabii ki de havuç. Evet, havuç, hiç beklemediğimiz bir anda havuç geldi. Abi havuç ne alaka diyebilirsiniz. Daha patates var. Aa, daha neler var neler. Ağaç bile eksiz. Ağaçlarda var ya, onlardan da elma gelecek ya. Ben bütün her şeyi düşündüm bu videoyu çekmeden önce. İlk şöyle havuçlarımızı da ekelim. Büyüye dursunlar. Nedir martları da ekelim hemen şöyle. Havuçlarımızı ekiyoruz. Nedir mart çeksem. Burası tamam. Burası bitti artık. Burada ay. Evet, bu bitti. Artık sıra bununla buna geldi. Sonra P ile başlayan bir şey var. Evet, bunu da ektiğimize göre şimdi sıra nedir martlarda? Ben şunu ekelim. Ekelim, zaten bunlar kolay büyüyor. Şöyle ekelim arkadaşlar. Şu ortaları da doldursak çok güzel olacak da çok yoruyor abi. En fazla havuçu doldurabilirim. Nedir mart büyük oldu. Havuça baksanıza, küçücük bir yer. Nedenini sormayın. Abicim ne oluyor? Ekelim şöyle. Tamam, artık orası bitti. Orası güzel. Allah seni kıralım kaşak. He, tamam, ekmişim oraya. Şimdi şöyle gelelim. Şöyle şöyle, tamam, burayı da ektik. Şimdi arkadaşlar havuçlara başlayalım. Havuçlar önemli. Havuç güzeldir abi. Havucu severiz. Havuç o yüzden ekelim. Da şey var. Patates var. Patates.
Onu bu bölümde yapabilir miyiz bilmiyorum. Çok kararsızım. Nedir martılarla. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Güzel değil. Şu güzelliğe bakın. Hemen alalım şunları da şöyle. Şöyle ekelim arkadaşlar.
Yaz onlar geldi.
Tamam. Evet ekelim arkadaşlar.
Ye yumurta da haşladım. Onu da soyacağım şimdi.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Ekiyoruz. Ve bitti.